Merhaba sevgili arkadaşlar. Okumayı, yeni hikayeler dinlemeyi kim sevmez ki? Kelimeler bizi bambaşka diyarlara götürebilen sihirli anahtarlar gibidir. Ama bazen bazı kelimeler sıkıcı, anlamsız gelebilir, değil mi? İşte hikayemiz kelimelerle bağ kurmakta zorlanan Zeynep ve Can ile ilgili. Zeynep neşeli ve konuşkandı. Can ise sessizdi ama her zaman ne söyleyeceğini düşünerek hareket ederdi. Her ikisi de hikaye okumayı severdi. Ama ne zaman Türkçe dersinde yeni kelimeler öğrenmeye gelseler içleri sıkılırdı. Kelimelerin anlamlarını ezberlemek koca bir sözlükteki harflerin dizilişinden ibaretti. Kelimeler onlara cansız, soğuk ve ruhsuz geliyordu. Bu durum onların Türkçe dersine olan ilgisini azaltıyordu. Bir öğle arası sınıfta boş bir köşede oturmuşlardı. O meşhur eski sihirli çantayı tekrar açtılar. Bu kez içinden parlayan ışık saçan harfler ve cıvıl cıvıl konuşan minik bir sözlük çıktı. Sözlüğün kapağında gülen bir yüz vardı. Sözlük, kelimeler sadece harflerden ibaret değildir. Onların bir ruhu, bir duygusu vardır diye cıvıl cıvıl bir sesle konuştu. Can ve Zeynep şaşkınlıkla birbirlerine baktılar.
H I J K L M N O P Q R S T U V W
Sözlük ilk olarak merhaba kelimesini düşündü. O anda M, E, R, H, A, B, A harfleri bir araya geldi ve pembe, neşeli bir buluta dönüştü. Bulut sınıfın tavanında uçuşarak herkese selam verdi. Sanki kelime canlanmıştı ve tüm sınıfa neşe saçıyordu.
J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z.
Ardından Zeynep aklından arkadaş kelimesini geçirdi. O anda A, R, K, A, D, A, Ş harfleri bir araya gelip el ele tutuşan, gülen iki çocuğa dönüştü. İki çocuk sınıfın içinde neşeyle zıpladılar. Tıpkı Zeynep ve Can gibi.
E F G H I J K L M N O P Q R U V
Sıra Can'a geldi. O anda aklına her zaman en sevdiği kelime geldi. Macera.
Next
M A C E R A harfleri bir araya geldi ve sınıfın içini yemyeşil bir ormana çevirdi. Masa ve sandalyeler ağaçlara dönüşmüş, kalem kutuları ise parlak renkli çiçekler açmıştı.
T U V.
Can ve Zeynep bu kelimenin yarattığı sihirle sınıfın içinde küçük bir orman gezintisine çıktılar.
Next time, won't you sing with me?
Kelimeler artık Zeynep ve Can için sadece harf yığınları değildi. Mutluluk kelimesi kalplerini ısıtan sarı bir ışığa dönüşüyordu. Cesaret kelimesi küçük, parlak bir kılıç olup onlara güç veriyordu. Her kelime yepyeni bir dünya demekti. Anlamını öğrendikleri her kelime içlerinde keşfedilmeyi bekleyen bir hazine kutusuna dönüşüyordu.
X, Y, and Z. Now I
O günden sonra Zeynep ve Can için Türkçe dersi en sevdikleri derslerden biri olmuştu. Öğretmenleri "Yeni bir kelime öğrenelim" dediğinde Zeynep ve Can'ın gözleri parlıyordu. Artık her kelimenin büyülü bir gücü olduğunu biliyorlardı.
N O P Q R S T U V W X.
Unutmayın arkadaşlar, kelimeler sadece konuşmak için değildir. Onlar bizi hayallerimize bağlayan, duygularımızı ifade eden, dünyayı anlamamızı sağlayan sihirli kapılardır. Her yeni kelime yepyeni bir dünya demektir. Siz de kendi kelime maceranıza çıkın ve bu kapıları aralamaktan çekinmeyin. Yeni eğitim öğretim yılınız keşfedilmeyi bekleyen binlerce kelimeyle dolu olsun.